Herkese merhaba arkadaşlar, Rus Köyü Simülatörüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yapımcıdan yeni gelen güncellemeler var. Yeni gelen oyunla ilgili bilgiler var. Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir saniye, bir kahvaltı yapalım değil mi önce? Güzelce bir karnımızı doyuralım. Bir de suyumuzu da içelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu bayağı uyumuş ya. Saat sekiz yapmış diye erken kalksaymış iyiymiş. Evet arkadaşlar, oyuna geçenlerde ben şeyden bahsetmiştim yapımcıya. Suyla ilgili. Suyu satabiliyorduk. Ee, ve güzel paraya da satılıyordu. Ben dedim ki bunu ya günlük kısıtlayın ya da fiyatını düşürün. Yani günde on, on şişe su satılsın ya da on teneke. Ee, ya da işte fiyatını serbest olsun, bir lira iki lira yap yani falan. Evet, bugün arkadaşlar bu şekilde yakacak odun kesilmesi gerekiyor. Ee, bundan biraz yapalım ama bir de bunu satabiliyoruz ya. Benim amacım satma yerine gidip göstermek. Yani böyle bir görev de var. Bu kestiğimiz odunları ormanda çevrede toplayabiliyoruz. Oradan kestiğimiz odunlar bunlar. İstersek mağazaya da satabiliyorduk. Evet. Birkaç tane daha keseyim de şimdi orada tam sayıyı hatırlamıyorum kaç tane şeyle uğraşmayalım. Bir yine bakarım da bir yirmi tane olsun. Şimdi evet, tab tuşuna basıyoruz. Evet, nerede bunlar? Tabi burayı doldurduk. yirmi dört tane var, tamam. Şimdi arkadaşlar, evet, burada gördüğünüz gibi şey, burada e, içki yapacağız. Kaçak onları görüyor. Evet. Bağımız, bahçemiz, bostanımız devam ediyor. Patates şey var. Salatalık var şu anda, domatesleri topladım. Daha önceden e, burada tek tek toplayıp e, aşağıda şeye götürüyorduk. Bu mahzene indiriyorduk burada çuvallar. Artık onu iptal ettiler. Burada da bir tablo vardı, gösteriyordu. Burada çıkan çuvalı direkt üzerimize alıyoruz. Üstümüze görünüyor yani şeyler. Şöyle gösterelim. Nerede var? Mesela şurada iki yüz doksan iki tane domatesimiz olmuş mesela. Bu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada turşu yapabiliyoruz. Mesela E'ye basıyoruz. Hemen domatesle gösterelim. Buraya tıklıyoruz. Tabii ki burada gördüğünüz şeylerin üzerinizde olması lazım. Şeker diyor olacak diyor bir paket. Bir paket tuz olacak. Baharat olacak. üç tane su olacak ve beş tane domates diyor. Evet. Tıklıyoruz ve oldu. Şu anda bunu yaptık. Şu an iki tane oldu elimizde gördüm. Bir tane şey var. Fiyatı bu üç yüz doksan dokuza satabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir fiyatı. Yani düşse bence fiyatlar çok daha iyi olur. Daha sonra arkadaşlar burada ee, hızlıca topladığımız kütükleri kalas haline getiriyorduk.
Burada kalastan sonra evet kuş yuvası ya da oturmak için bank, bir tane kuş yuvası yapalım hemen. Bunlar bizim popülasyonumuzu arttırmak için, bakın tab tuşuyla bu köydeki durumumuz bununla bu arttıkça mesela e, onuncu seviye olmadan havuç ekemiyorduk mesela. Havuçun tohum satışı açıldı. İşte daha arttıkça diğer şeyler de açılacak. Bunun için ihtiyaç var buna. Ee, mesela bank yapabiliyoruz. Şöyle tıklayayım mesela bundan. Bunun fiyatı da bin lira. Çok güzel bir rakama satılıyor. Ee, evet, bunu da alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Bunları e, çevrede istediğimiz yere bırakabiliriz. Koyabiliyoruz. Şimdi e, başka güncellemelerde ne geldi? Bazı düzenlemeler, düzeltmeler geldi. Şimdi en büyük şeyi göstereyim arkadaşlar. Ee, yayıncı bugün benim gördüğüm şu mantarların falan şeyi geldi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz bu Rus Zil yüz otuz aracı yakında kullanıma hazır olacak arkadaşlar. Bununla hurda toplayacağız. Hurdaları bununla alıp köyün bir civarında bir yere götürüp satacağız. O şeyleri nereden bulacağız, hurdaları? Hurdaları da bu etraftaki evlerden falan alacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şunları şey yapmayalım. Ee, biz buradan nereye gidelim? Bugün özellikle okulun boya işi vardı. Ee, öğretmen Maxim'di yanlış hatırlamıyorsam ismi. Şimdi Maxim'in yanına gidelim. Okula bugün hizmet edelim. Evet. Bizim traktör mü geliyor? Evet. Yani o zil kamyon da geldikten sonra güzel olacak. Arkadi. Evet. Şey olmuş. Bakın salatalık şu anda olmuş. Evet, bu okulun bir boya işi vardı. Bir bakalım nasıl olacak. Ne istiyor bizden? Tam tam tam. Ya Eylül'de burada bir Eylül'de birlikte okullar açılıyordu. Okulun duvarının boyanması lazım falan. Yardım eder misin? Ederiz tabii. Hop. Ah, biraz basit olmuş burası ama olsun. Ne yapıyoruz? Yeşilden maviye mi geçiriyoruz? Tamam. Hadi böyle dönelim. Yani burada bize bir tane mağaza vardı. Aslında mağazadan ne bileyim hem iyi hem kötü yani bir şeyler aldırabilirdi. Ama gerçi yardım istiyor. Yani yardımda da şimdi bir gidip boyayı da biz alırsak biraz değişik olurdu ama neyse.
Burada yardım. Ya parası fazla mesela. Biraz daha kısıtlı olsa para, e, çünkü birkaç gün oynadığınız zaman evet yeterli seviyeye ulaşıyorsunuz. Zaten e, diğer şeyler e, nasıl derler? E, sera olayını ya da bostan olayını tutturduğunuz zaman bir kere e, kaşı olursunuz yani. Hayvanlar biraz pahalı. Hayvanları da arkadaşlar şu birkaç şeyde oynadım mı, böyle bir iki günde oynadım mı? Onların da alımı satımı ve neler yapıyorlar, ne oluyor onu da göstereceğim. Bu arada muhtemelen o şey de gelir. Ee, araç da gelebilir. Zil güzel olur. Şimdi şurayı bir bitirelim. Evet. Oyuna normal bir harita gelmedi. Onun yerine mouse'u çevirdiğim zaman bakın şöyle sağ şey zoomlanıp değişiyor. Yani hem ihtiyaç var hem yok gibi. Olsa da iyi olurdu. Normal yani M tuşu bas kardeşim, M'ye basayım da bir açılsın ya bir harita. Yani ne bileyim öyle işte yapmadılar bir türlü onu. Böyle bir şey getirmişler. Şimdi bitti mi? Bitti. Evet. bin beş yüz liramızı da aldık. Nereye gidiyorsun hocam? Hop, bitti mi bunun işimiz? Bitti. Tamam. Evet. Şimdi Dede Maxim alkol ayarlarına fazla girmeyelim. Evet. Marketimiz burada. Gelen giden bir şey yok arkadaşlar. Yeni. Bakın ha, elimizde bank vardı ya. Mesela şuraya koyalım onu. Evet. Bu şekilde telefonda tam zamanda. Neyse onu koyduk. Markete bir bakalım. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi satılanlar burada. Her şeyi satabiliyorsunuz karşılıklı. Yani topladığımız şu kütükleri bile satabilirsiniz. Aldığınız şeyi geri de satabilirsiniz. Tabii fiyatlar düşüyor ama bakın. Mesela bir tanesini sattık. Paramız geldi. Evet. Böyle şeyi karlı bir şey.
Evet, alacağız. Sizi de alacağız. Onlar için belli bir şey lazım. Popülasyon lazım. Hayvanların tamamının açılması için. Bakın şu anda patlıcana kadar açılmış. Bakın bunun için ne diyor? Ee, yirmi beş olması lazım diyor. Ee, biber tohumu için. Tamam, biber tohumu için ne var en son? Karpuz için altmış olması lazım diyor. Wow. Mesela yüz seksen dokuz ruble, yüz kırk dokuz ruble. Hepsinden birer tane alalım. altı tane yerimiz vardı zaten. Hepsini şey yaparız. Bunlardan ekerim. Şimdi şuraya geliyoruz mesela. Tıklayıp elimizdeki kafesi buraya koyuyoruz. Bunlar bizim popülasyonu arttırıyor. Başka var mı? Şuraya da bir tıklayayım. Sanırım bu sonda, evet. Evet, ne olduk? yirmi üç olduk. Evet, bu şekilde. Ya bunu bir daha yük, hani yükle demese hiçbir şey yazmasın yani. Onları kaldırmadılar henüz. Ee, şimdi şunu da kuralım. No, yirmi yirmi dört oldu herhalde. Neyse, bunları da şeyi arttırabiliyoruz. Ee, bu şekilde. Şimdi evimize gelelim. Bize başka bank kaldı. üç taneyi yaptık sanırım. üç taneydi ya. Şu var mı? Ha, varmış. dörtmüş. İyi. Başka yok diyor. üç ya dörttü zaten. Şimdi aa, şeyi unuttuk ya. Buraya kadar gelince neyse, koş geri. Göstermezsek olmaz. Şeyi satacaktık ya. Ne derler ona? Yakacak odun. Ben traktör geliyor zannettim ama sanırım uçak geçti. Evet. Marketten sonra harita baya büyük. Baya baya büyük yani.
Biz günlerdir sadece şu büyük gölün etrafında gidip gidip geliyoruz. Bazı fazla şey yapamıyorum. Satıyorum yazıyor duvarda. Prada. Pradayı. Evet. Bir tane vodkaya alabiliyoruz. Tıkladık. Dan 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 dan. E, nasıl oldu bu iş? Bir saniye. Giden gelen oldu mu şimdi? yirmi dört tane yok. Aa, bu log alıyor, şey almıyor ya. Kütük alıyor bu, kütük. Kütükken yo, e, kütük kırk dokuz tane var. Sıfır, Allah Allah. Neyse. Burada bir sorun oldu şimdi. Ignati Afanasyevich. E niye almadı ki? Ben yakacak şeyden alıyor diye düşündüm. Heh. Ee, ama o kütük istiyorum dedi. Ve bu arada arkadaşlar burası disco. <laughs> Yani adam ya tamam yani şey iyi güzel hoş da kardeşim bu bildiğin masaüstü bilgisayar şey üzerinde açma kapama tuşları hepsinin var. Hepsini böyle mi yaptın ya? Şundan bir tane insan gibi çizin yani, kopyalı yapıştırla hani. <laughs> Neyse. Evet. Vallahi durum böyle arkadaşlar. Arada böyle şeyler de yapıyorlar. Ya bunu artık hepsi yapıyor. Oyunu çıkartıyorlar. Ondan sonra işte güncellemelerle geri kalan eksikleri düzeltiyorlar. Şurada da bir şey yazıyor da burası ne? Barmış. Nasıl yani?
Vasili. O Vasili. Vasili'ye uydu anteni mi lazım? Hey Ivan. Silver. Po Aa, postaneden gelecekmiş. Bak değişik bir görev. Evet, böyle bir şey daha gördük. Şimdi postaneye gitmek lazım. Postane uzak. Neyse onu da artık başka bir şeyde bakarız. Bugünlük herhalde bu kadar yeter. Fazla uzatmadan görevleri görerek tadında böyle çerez gibi video olsun. Şurada arabam var içeride. Aynen. Bir bakalım mı? Ee, Jiguli var. Neyse. Bak. Evet. Amcamın kütük falan diyordu ama bakalım ya, belki başka bir yerde fabrikadan falan vardır benim bilmediğim daha. Girip geldim. Çünkü bir ara ben dolaşırken bir çocukla karşılaştım. Genç bir dedi ki elektrik trafolarının kontrolü falan dedi. Onlar da bunlar herhalde. Pek hayat yokmuş gibi burada ama şehrin dışında ben, ben bir sefer haritayı dolaşmaya kalktım da epey bir uzun sürdü. Belki o, o arada gördüklerimle üç tane trafo binasını falan kontrol edeceksin diyordu. Yani evet, bu amca şişe istiyor arkadaşlar. Boş şişe. Ee, bilmiyorum onu nereden bulacağız. Ya marketten alınacak. Evet, bulacağız. Şimdi bir dahaki sefer farklı şeyler çıkmazsa arkadaşlar burayla ilgileniriz. Şuradan girip göstereyim. Buraya biz girebiliyoruz. Bakın horozdan bahsetmiş. Aldığımız horozu oraya geçeceğiz. Yem buradan veriyoruz. Tavuğu buraya getir demiş. Evet. Aa, bu, bu dolap şeydeydi. Arka taraftaydı. Buraya gelmiş. Ondan sonracıma tamam tamam. Şeyde çiftçi Grigori'den alabilirsin diyor. Ya bunu da yapabiliyoruz. Ee, bakacağız artık bunu da. Yeni başka bir şeyde başlarız. Videoda buna başlarız. Evet. Ama dediğim gibi şu anki beklentim şu zilde değişik olur. O zaman rahat rahat bütün şehri gezebiliriz. Hatta şunu Birini bak bir göstereyim nasıl bir şey olduğunu, bitirelim sonra videoyu. Evet, eskiden tek tek çuvalları alıp aşağı indirmemiz gerekiyordu. Hatta şu olayı yaptığınız an en son aldığınız kaçsa onda kalıyordu. Artık normal artı sekiz artı iki falan diye normal olarak topluyor. Bunlar yanındayken, çuvallar yanındayken ekme işlemi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bittikten sonra burayı tarlaya ekebiliyorsunuz. Evet. Tarla diyorum artık, bostanı. Evet, burası hazır. Evet, bundan sonra böyle aşağıda da e, olacağı zamanı yaklaşık olarak görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, taba basalım. Salata yüz seksen tane olmuş. altmış üç liradan tanesi satılıyor. Yani çılgın bir para. Ee, yani biraz daha ucuz olsa, hatta baya baya ucuz olsa da yani uğraşsak, öyle diyeyim size. Ne bileyim artık. Bu şekilde düşünmüşler. Biraz bir oynama olmuştu fiyatlarla da biraz daha düşmesi lazım. Çünkü oyunun sürekliliği açısından iyi olurdu. Evet. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Güncellemelerle, e, düzenlenen şeyler ve yeni eklenen görevlerle birlikte oyun devam ediyor. E, yapımcı bir şeyler yapmaya devam ediyor. Evet, bekleyip göreceğiz. Güzel şeyler geldikçe video çekip onları da size aktarmaya çalışacağım. E, videoları e, beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, abone olarak e, destek olun. E, sizden tek temennim budur. Evet. Bir başka videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.